Hemen yanında bu avlunun en güzel medresesidir. Adı İsardiye. İsart deyince tabii şimdi ekran başındaki izleyenlerimiz diyecek İsart ne? Çok iyi biliyorlar. bin dokuz yüz yirmilerden sonra biz o ilimizin adını değiştirdik. Siirt yaptık. Siirtlerin medresesi. Siirtler, evet. Bu gördüğünüz medreseyi Siirtli bir aile oraya geliyor Kudüs'e ve zengin de bir aile, onlar yaptırıyor. Avlunun en güzel medresesidir. Burada da şu an Filistinli bir yaşlı teyze kızıyla yaşıyor. Çalın kapıyı, girin. Of, içi saray gibi. Medrese bunlar aslında. Bakın içinde mihrabına ait taşkınlık var. İçinde mihrap var. Öğrenciler namaz kılıyorlardı. Baktığınızda Kabe'ye bakıyor ve tabii Kubbetü Sahra'ya da bakıyor. Şuradan ta oraya kadar tamamı İsardiye Medresesi.
Evet. Sıradaki gelsin.
Bu da onun içi. Ben genelde kendimi de koyup fotoğraf çekiliyorum. Neden? Ya Talha Bey de iyi sallıyor, uçuruyor demesinler diye. Demez takipçilerimiz ama olsun. Az önce dıştan taşkınlığını gördüğünüz o mihrap bu mihrap işte.
Evet.
Ya bakın teyzenin misafir odası burası. Dedim ya, gidin kapıyı çalın, Türkiye deyin, girin şurada oturun yani. Ve misafir olun, o tarihi medreseleri inceleyin yerinde. Diyeceksiniz ya bu medreseler neden özel mülk? İsrail altmış yedide burayı ele geçirdiği zaman bir kanun çıkardı. Vakıf mallarına el koyacaktı. Ve bunlar otomatikman insan yerleşimine açıldı. Eğer bunlar boş kalsaydı işgal edilecek.
İşgal edecekti. Evet. Yine gidelim sıradan böyle bittikçe.
Evet, devam edelim. Bu da aynı medresenin iç avlusu. İsardiye'nin bakın ne kadar güzel, muhteşem. Biz ileri doğru gidiyoruz. Mesela şu duvar Ömeriye Medresesi, biz içerideyiz. Ee, Gavanima minaresi var. Şu minarenin temellerinde Romalılardan kalma yontular var. Pavlus son vaazını burada vermiş, biliyor musunuz? Pavlus son